Dünya Kupası Avrupa Elemeleri F grubunun 6. maçında İrlanda, 90+6'da bulduğu golle Macaristan'ı 3-2 mağlup etti ve play-off biletini aldı. Ev sahibi Macaristan'ın son dakikada gelen golle kupa hayalleri sona erdi. Dünya Kupası Avrupa Elemeleri F grubunda İrlanda, Macaristan deplasmanından 3-2'lik galibiyetle ayrılarak play-off biletini kaptı. Hat-trick yaptı, bileti getirdi. Puskás Arena'daki karşılaşmada İrlanda'ya play-off biletini getiren golleri 15, 80 ve 90+6 dakikalarda Troy Parrott kaydetti. Macaristan'ın golleri ise 3 dakikada Lukács ve 37. dakikada Varga'dan geldi. Macaristan önde girdi, geride bitirdi. Son haftaya Macaristan'ın bir puan gerisinde giren İrlanda, bu galibiyetle puanını 10'a yükselterek grubu ikinci sırada tamamladı ve play-off oynama hakkını kazandı. Macaristan ise 8 puanda kalarak 3. sırada yer aldı ve turnuva hayalleri son buldu.